Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı akşamlar. Yarınki İstanbul yarışlarını yani Gazi Koşusu'nun olduğu programı yorumlayacağım sizlere. Böyle bir programı yorumlamadan olmaz. Tüm herkese yani açık bir şekilde sadece üyelere değil YouTube'daki değerli dinleyicilere de aktarmak istedim. Umarım yarın Gazi'de başarılı oluruz. Hemen tahminlerime geçmek istiyorum. Günün birinci koşusu şartlı bir dişilere ait bir yarış. Dişilere ait yarışlar her zaman sıkıntılı olabilir. Açıkçası 3 numara Chain of Destiny ve 5 numara Lovely Bonita yüksek AGF çıkacak. Çünkü 3 numara zaten Long Runner'ın kardeşi anneden. Muhtemelen yüksek AGF çıkacaklar. Ama taylar biraz sanki böyle birbirine denk geldi. Bir de ilk yarışlarında acemilik olabilir. 6 numaralı My Sunflower bir start çekmiş. Güzel bir orijini var. Kafkas'ta 10 yıl. Mehmet Kaya böyle tayları çok güzel sürüyor. Bir de bu Elif Kaya ekürüsü genelde taylarını hazırlamadan koşmuyorlar yani. At hazır görünüyor, iyi görünüyor. Startı da güzel. İyi bir çıkış yaparsa şanslı. 5 numaralı Lovely Bonita yani Chain of Destiny'nin ekürüsünü daha çok beğendim ben. Ama iki ekürü de şanslı tabii. 5'i yazalım, fark etmez. 5 numara Lovely Bonita ilk rakibi. 9 numara Serida'yı beğendim. Fena bir at değil. İyi bir yarış yapabilir. Ankara'dan geliyor. Orijini çok güzel. Annesi Tilket. Hızlı bir taydı. Victory Gallop'la eşleştirmişler. Startı da fena değil. Tehlikeli bir yarış yapabilir. 7 numara Santorini. Yine Karataş biniyor. Fena bir orijini yok. Bu da iyi bir yarış yapabilir. 4 numaralı Bird Rose. Startı biraz dış ama iyi bir start alırsa bir de sanki sentetiği daha iyi ama yine de yazalım. Hazırlıkları güzel bu atın da. Pişkin bir taya benziyor ve 1 numara Anadolu Ceylan'ı da son atım. 6, 5, 9, 7, 4 ve 1. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde yani son iki yarışını çok beğendim ve yarın yarış gidişatı kendisine yarayacağını düşündüğüm 1 numara Keşif Tay'ı sizlere banko olarak öneriyorum. Yani at maşallah idmanda da yani çok çok iyi görünüyordu. Boğa gibi. Şimdi öne Mavi Deniz de gidebilir. Naldöken ısrar ediyor. Leonidas da önlere gidiyor. Sarnıçkaya zaman zaman öne yakın gidiyor. Yarış belli bir tempoya girecektir. Keşiftay da sonlarda bunları gelip avlar diye tahmin ediyorum. Umarım yanılmayız. 1 numara Keşiftay Banko. Geldik 3. koşu diğer bir şart 1'e. Burada da zor bir yarış gibi göründü. Ben 5 tane tay seçtim. Bunları ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. 2 numaralı Honeymoon, 4 numara Pele and Dido, 7 numara Wind of Love, 8 numaralı Wonder Girl ve 9 numara Zima Blue. 2, 4, 7, 8, 9 arkadaşlar. Geldik günün 4. koşusuna. Haliç koşusu zor bir yarış olduğunu söylemeliyim. Son parlak yarışından dolayı 9 numaralı Yamanlar Bey'i İstanbul performansı daha iyi bu atın ilk şansı ona veriyorum. 4 numara Kuzey Kafkasyalı'nın son Ankara yarışını ölçü almıyorum. Yarın İstanbul'da iyi bir yarış yapar. 3 numaralı Hasafet çok formda, yazmamız lazım. 7 numaralı Ulan Bator 8 numaralı Vernazza. 9, 4, 3, 7, 8 arkadaşlar. Geldik 5. koşu Anafartalar koşusu. Benim en çok zorlandığım koşu bu koşu. Çok zor bir yarış. Açıkçası şu, yani öne çıkan fazla bir at yok. O yüzden çok at yazacağız. 3 numaralı Kegner, 4 numaralı Ezer Geçer, 6 numaralı Key of Magic, 8 numaralı Koca Alp startta kalmazsa çok şansı artar. 9 numaralı Light the Star artık bekleyerek koşuyor. Her an için güzel bir yarış yapabilir. Zaten çok formda, tehlikeli görüyorum. 10 numaralı Litecoin son yarışta start çıkarken hafif bir tökezledi. Yani aşama gösterebilir. Bu grubu da geçebilir. Dikkat. 12 numara Ontario son yarışta hafif bir kapandı böyle içerilerde. Halis Karataş bu kez aynı hataya düşmezse şanslı. Sonlarda güçlü gelecektir. 13 numara Regardless son yarışında uzunda da kazandı. Bugün Kegner'ı takip edip düzlükte hamlesini yapacak. 16 numaralı Vincitore'de de olumlu gelişmeler var. Ve 17 numaralı Kaotik diyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusu, en önemli koşuya, Gazi koşusuna geldiğimizde ise ben 3 numaralı Burgaz'ın yani bu koşuyu kazanma şansını yüksek görüyorum. Son yarışındaki yarış derecesi her ne kadar diğer Real Runner'dan hani kötü gibi görünse de son 800'leri Burgaz'ın çok iyi yalnız. Yarış çok yavaş gitmiş. Son 800'ü harika 46'larda geçmiş. Real Runner'ın son 800'ü daha kötü. Onun yarışı da hızlı gitmiş onun şansına. Yani yüksek tempo gidince rahat bir yarış kazandı Real Runner. Yarın yani şöyle baktığımızda Gazi koşusu çok yavaş geçeceğini düşünmüyorum ama çok da böyle ölüm temposu da olacağını düşünmüyorum. 2 numara Brave Gladiator numarayı alıp gidecek. Onu belki birkaç Kafkas Bey'i işte ne bileyim birkaç at takip edecektir. King Jackson vesaire. Şimdi Burgaz'ın startı 6. Real Runner'ın startı 4. Her ikisinin startı iyi ama Ahmet Çelik daha önceki Gazilerde yaptığı gibi 4-5 gidecektir diye tahmin ediyorum. Önlere yakın gidecek. 800'lerde 600'lerde Burgaz yürüyüp yarışı çalmaya çalışacak. Yani Burgaz'a oralarda direnebilecek öndeki at atıyorum 2 numara Brave Gladiator olursa veya King Jackson olursa direnemez yani. Burgaz onu ayırır gider ve alacağı avansla da bu Gazi koşusunu 7. kez Ahmet Çelik kazanabilir. Bence gidişat avantajı var. Ben çok şanslı görüyorum. İlk altılıya 3 numara Burgaz'ı banko olarak öneriyorum ama yarın Gazi'dir. Birkaç kişi ortak toplanırsanız, ortak oynama şansı bulabilirseniz 14 numara Real Runner'da yazın. O zaman kupon ilk altılı için 240 lira civarında yapıyor. Ortak olabilirsiniz. Yok öyle bir ortak bulamazsanız 3 numaralı Burgaz'ı ben tercih ediyorum. Onu tek geçmenizi tavsiye ediyorum. Ama 14 numara Real Runner'da boş at değil. Bizim düşüncemizin aksine yarış çok hızlı gider. Sonlarda güzel bir yol bulursa Real Runner'da affetmez yani. Ama benim ilk tercihim 3 numara Burgaz, sonra 14. İkinci altılı için kuponumuz o kadar büyük değil. Daha küçük bir şablon verdik. 7. koşuya hemen geldiğimizde 4 numara Flashing Girl çok şanslı. Sebebi de Always Lucky ısrar edecektir. Numarayı alacaktır. Luna Lovegood'a vermeyecektir. Dolayısıyla yarışı belli bir tempoya çıkaracaktır. Luna Lovegood da 600'lerde hamlesini yapacaktır. Bu da 4 numara Flashing Girl'e yarayacaktır. Sonlarda güçlü geleceğini düşünüyorum. Hışman Çizik'te bence yarışın en şanslı atı. 10 numaralı Prior böyle mesafelerde yarış hızlı giderse şansını arttırır. 8 numaralı Luna Lovegood son yarışta kimse ona karışmadı. Rahat bir yarış kazandı. Yani istediği tempoyu kurduğu için ama yarın için Always Lucky'nin olması bence onun şansını biraz azaltıyor ama yine de çok kaliteli bir at yazmamız lazım. 4-18 önde. Daha sonra 9 numara Malamoha. Bu at da iyi koşabilir. Yani zaman zaman gücü nispetinde başarılı yarışlar var. Kocakaya binmiş. Bence etkili olur. Bir de son yarışta çok iyi bir yarış yapan 12 numara The Last Romance kıpırdadı. Bu da Gazi şampiyonu kısrağımız. Yarın için bu da önlere yakın gidip düzlükte hamlesini yapacaktır. 4, 10, 8, 9, 12 arkadaşlar. 8. koşuya geldiğimizde süratli bir yarış olması muhtemel. Herkesin gördüğünü biz de görüyoruz. Oğlum Serkan, Yeltay, yollar az. Mutlaka yarış süratlenecek. Bu da 6 numaralı Kara Mustafa'ya çok yarayacaktır. Demirperde 7 gün önceki koşusundan etkilenebilir diye içimden geçiyor. İlk şansı 6 numaralı Kara Mustafa'ya veriyorum. Rakip 5 numara Demirperde. Bence yani bu iki attan biri ya bu yarışı kazanır. 6-5 arkadaşlar. Son ayağa geldiğimizde yani son yarışta Özcan Yıldırım çok çok kötü sürdü. 9 numara Light of Darkness yani virajı neredeyse sonuncu döndü, en dışarılara çıktı ve ona rağmen kısrak geldi, 3. oldu. Yarın aynı hatayı yapmaz, 3-4 giderse yani bu rakipleri ona direnemez diye düşünüyorum. Ve 9 numara Light of Darkness'ı sizlere banko olarak öneriyorum. Dediğim gibi Özcan çok büyük bir hata yapmadığı sürece bu yarışı kazanmaması için hiçbir neden yok. Banko muhtemelen de yarın büyük favori çıkar. Hepinize yarınki Gazi'de bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Şans yanınızda olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve yorum yazarsanız seviniriz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar. Yarın için hepinize bol şanslar diliyorum. Hayırlı akşamlar.